Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar. Arefeden başlardı bütün gün telaşlar. Sarardı sokakları mis gibi kokular. Bir yanda pesmet, ekmek, büzme, diğer yanda tatlılar. Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar.
İkindi vakti duyulunca hoş ezanlar, camiye koşardı bütün insanlar. Namaz sonrası yapılırdı dualar. Ziyaret edilirdi tek tek bütün mezarlar. Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar.
Uzak diyarlardan gurbetçiler gelirdi. Çoluk çocuk toplanıp gezmeye gidilirdi. Tertemiz yüreklerle muhabbetler edilirdi. Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar.
Bayram namazı sonrası büyükler ziyaret edilirdi. Yürekleri ferahlatan sohbetleri dinlenirdi. Gazoz almak için bakkaldan sıra beklenirdi. Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar.
Küslerle barışılır, hayırda yarışılırdı. Kurban kesmeyenle paylar bölüşülürdü. Neşe içinde eğlenip gülüşülürdü. Bambaşkaydı Orhanlı'da bayramlar. Kızlar toplanıp dede yamacına çıkardı. Ulu ardışta salıncak kurardı. Neşeli hallerle birbirini sallardı. Ne güzeldi Orhanlı'da bayramlar. Seven yavuklusuna koşardı. Olmayan olana gözcülük yapardı. Teknoloji yoktu ama çok huzur vardı. Ah nerede o Orhanlı'daki eski bayramlar?
Teknoloji yoktu ama çok huzur vardı. Ah nerede Orhanlı'daki o eski bayramlar? Nerede o eski bayramlar?